Herkese merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Yılbaşı gecesindeyiz. 2020'yi çok şükür kovalıyoruz. Az kaldı. Birazdan bitecek gidecek. İnşallah 2021 hepimiz için çok çok daha güzel bir yıl olur. Herkes gibi biz de bu yıl evdeyiz. Çünkü sokağa çıkma yasağı var. Bunun için çok mutluyum. En azından virüs yayılmayacak. Kanal D'yi izliyoruz ki boş var. <laughs> Bayılıyorum zaten roman havasına. Kızımı doyurdum. Çok güzel aile çekimleri yaptık. Şimdi kucağımda uyudu. Onu birazdan odasına yatıracağım. Ondan sonra biz şöyle gördüğünüz gibi kocişimle yılbaşı yemeğine başlayacağız. Gecemiz nasıl geçiyor sizlerle paylaşmak istedim. Hem sizlerle paylaşmak hem de kendimize anı bırakmak istedim. O yüzden bugünkü videoyu başlattım efendim. Şimdi doğaçlama olarak normal rutin hayatımıza devam edeceğiz. Kamera yokmuş gibi davranacağız. Bu da bize bir anı olacak.
Tekrar merhaba. Dekordan skeci tahmin eden var mı? Bravo! Erkek yurdu geliyor. Alkışlayın ya, içinizden geldiği gibi durmayın. Erkek yurdunda yılbaşının ertesi gününü izleyeceğiz. Arkadaşlar biraz geceden kalmalar. Pek anımsayamıyorlar neler yaşandığını. Atakan ve Batuhan yazdı. Erkek yurdu geliyor. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Uy nenesini ya. Başım çatlıyor, bir daha yılbaşına bu kadar şalgam içmeyelim. Ulan tutuklanmışım. Kalkın lan, ben ranzada tutuklu kaldım. Oğlum ne bağırıyorsun? Uyuyoruz şurada ya.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Tamam dur.
Yaşasın!
Bunun haberi var mı bir şeyden? Yani iyice yumuldu bu.
En sevdiği şey. 2021 hoş geldin. Geçen sene bugün biz Bağdat Caddesi'ndeydik koronadan.
He.
Koronadan bir haber. Geçen sene Bağdat Caddesi'nde kutlamıştık.
Değil mi? Hiçbir şeyden haberimiz yok.
Hiçbir şeyden haberimiz yoktu. Bu arada yeni yıla girmiş bulunmaktayız.
Ama Çin'in haberi vardı.
Çin'in haberi vardı, bizim haberimiz yoktu. Hepinize iyi seneler diliyorum. Kocaman musmutlu bir sene olsun. <laughs> Biz böyle evimizde hoplaya zıplaya Kanal D ile girdik. Geleceğim dedim ama gelemedim. Çünkü yaptığımız şeyler standarttı. İnşallah bu sene musmutlu, sağlıklı bir yıl geçiririz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.